Enerji Ekonomisi ve Finansal Analiz Enstitüsü'nün yeni raporu, şirketlerin karbon yakalama vaatlerinin başlangıçta hayal edilenden daha da ulaşılmaz olabileceğini gösteriyor. Çin, Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Vietnam ve Japonya en iyi güneş enerjisi üreticileri olarak sıralanıyor. Stanford Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, dünya çapında %100 yenilenebilir enerjiye geçişin maliyetinin 6 yıl içinde geri kazanılabileceğini söylüyor. Deakin Üniversitesi araştırmacıları daha ucuz enerji depolama için lityum iyon pillere alternatif geliştirdiler. Nature dergisinde yayınlanan Doğu Antarktika Buz Levhasının geçmiş ve gelecekteki iklim değişikliğine tepkileri başlıklı makale, kıtanın doğu kısmını kaplayan devasa buz kütlesinin geçmişini, bugününü ve geleceğini ortaya koyuyor. Bilim insanları tek tek türbinler yerine tüm bir rüzgar santrallerinin koşullarını modelleyerek mevcut kurulumlardan daha fazla güç elde edilebileceğini buldular. Avrupa Birliği enerji tasarrufu için hazırladığı gaz acil durum planını hayata geçirdi. Avustralya 2045 yılına kadar başkent bölgesinde fosil gazı kullanımını aşamalı olarak durdurma planlarını açıkladı. Orman Genel Müdürlüğü 2019'da başlattığı güneş enerjisinden elektrik üretim projesi kapsamında bugüne kadar toplamda 35 ilde 82 köyde 806 haneye 1486 kW gücünde üretim yapabilen sistemleri hayata geçirdi.